Geçen pazar günü Beşiktaş taraftarı maç esnas- esnasında sahaya binlerce oyuncak atmıştı depremzede çocuklar için. O oyuncaklar tırlarla yola çıktı ve bugün sahiplerine, yani deprem bölgesindeki çocuklara ulaştı. İşte o çok güzel anlar.
Büyük oyuncak mı istiyorsun? Peki bu olur mu?
O oyuncaklar bölgedeki çocuklara ulaştı. Gözlerindeki mutluluk dünyalara bedeldi.
Beşiktaşlıları çok seviyorum artık. Beşiktaş halkına ve Türkiye'ye teşekkür ederiz.
Hafta sonu oynanan Beşiktaş Antalyaspor maçında taraftar stadı oyuncakla doldurdu.
Maçın dördüncü dakikası on yedinci saniyesinde bir anda maç durdu. Tribünlerden seyirciler peluş oyuncakları sahaya attı. Gökten adeta yağmur gibi oyuncak yağdı. yirmi beş binin üzerindeki oyuncaklar sağ kenarından toplandı gönüllü gençler tarafından. Şimdi de çuvallara koyuluyor.
O oyuncaklar tırlarla yola çıktı ve bugün depremzede çocuklara ulaştı.
Yani dünyanın en güzel mutluluğunu yaşıyoruz şu anda.
Oyuncakların ulaştığı adreslerden biri de Kahramanmaraş on iki Şubat'ta kurulan bu çadır kenti.
Burası çok güzel. Boyamalar, etkinlikler yapılıyor.
Ve çadırın önünde de çocukların en sevdiği sevimli kahramanlar var. Onlar sıraya girdi, bekledi ve sevimli kahramanların ellerinden alıyorlar oyuncakları.
Onların verdikleri için çok mutluyum. Onlara teşekkür ederim.
Ve gönderilen sadece oyuncaklar değildi, çocuklara forma da dağıtıldı.
Bazı oyuncakların içerisinde de duygu yüklü mesajlar var. Hazır mısın? Bak bakalım ne yazıyor.
Güzel ve güneşli günlerde masmavi bir gökyüzü altında görüşmek dileğiyle.
Kendinizi asla yalnız hissetmeyin. Biz sizin kardeşiniziz. Yusuf Eren, merhaba. Tanıştığıma memnun oldum.